De geliyor şimdi oradan da. Sesini bari kısam şeyi. Açıyı da ayarlayamadım. Selamun aleyküm hey millet. Nasılsınız gı? İyi misiniz gı? Geliyor mu şey? Evet, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Hayırlı cumalar olsun şimdiden. Daha daha neler yapıyorsunuz? Like, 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 like. Evet. Hoş geldiniz. Hello. Kapı açık. Rabia. Kapı açık. Kapı. Şimdi baban gelir zaten birazdan. Yok 5 dakika şey çekelim mi? Evet, geldik arkadaşlar. Daha daha nasılsınız, iyi misiniz? Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah diyelim. Maşallah maşallah diyelim. Barikallah la kuvvete illa billahil aliyyil azim diyelim. Ve başlayalım. Evet. Daha daha neler yapıyorsunuz, iyi misiniz? Ya burada karanlık ama şimdi akşam oldu. Bismillah diyelim. Bir 5 dakika falan yapalım ondan sonra. Hatta ışığı da açarız ama şimdi ışık da gözüm alıyor. Güpegündüz. Acaba ben kendim komple görmüyorum değil mi? Görünüyor mu kız? Evet. Bu ikinci şey oluyor. Görünüyor mu acaba? Evet. Patiğin birini bitirdim arkadaşlar. Bir tekini bitirdim. Bir tekini daha Bismillah deyip bire Bismillah deyip başladım. Evet. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Beni soracak olursanız çok şükür diyelim, hamdolsun. İyi olmaya çalışıyoruz işte. Şükürler olsun bugünümüzü Allah arattırmasın. Bütün YouTuber ailemize selam benden. 87 milyonumuza selamlar olsun. Evet. Türkiye'min sesimin nereye gittiğine, her yere gittiğine selamlar, saygılar. Evet, çalışana Allah vermiş arkadaşlar. Çalışmayana Allah hiçbir şey vermez. Çalışana Allah sevmiş, kul da sevmiş. Çalışmayanı kimse sevmemiş. Evet. Gördüğünüz gibi buna devam ediyoruz. Bunu da bitirdik ama tekini nereden bulabileceğimi bilmiyorum. Şu an ha buldum. <laughs> Burada buldum. Evet. Gördüğünüz gibi bunun teki bu. Ay, görünüyor mu? <laughs> Ha, görünüyormuş. Bunun teki bu gördüğünüz gibi. Bir işi de bu. Bununla bunu tek olaraktan böyle Ben şimdi ha, bu biraz şey olmuş. Kız görünüyor mu? Arkadaşlar şimdi benim adam gelir. O zaman yayını durdururuz. Akşam saati çünkü azıcık önce yapacaktım. Vallahi kafam karman kurtarış. Ev sorunumu halledemediğim için ev sorunumuzu halledemedik. Halledemediğimiz için de böyle uğraşıyoruz işte. Allah yardımcımız olsun. Dua edin bana arkadaşlar. Çok duaya ihtiyacım var benim. Allah hepimize yardım etsin. Bütün ümmetin Müslümanı kimseyi evsiz barksız bırakmasın. Şu işte kira işleri, yani dünyada da kiracı, evde de kiracıyız. Daha bir kiralık ev bulamadık. Kiralar çok pahalı. Buradan bütün ev sahiplerine sesleniyorum. Özellikle Bursalı ev sahiplerine. Şu kiraları biraz düşürsünler. Bayağı düşürsünler çünkü kiracısız kalacaklar, para kazanamayacaklar, ben size söyleyemem. Buradan duyuruyorum ha ona göre. Bıktım inan olsun ha. Bu ilan senin, bu ilan benim. Ha, ben telefon ediyorum, buna telefon ediyorum, buna telefon ediyorum, soruyorum, bakıyorum, dinliyorum. Eşim bir yandan arıyor, ben bir yandan arıyorum, kız bir yandan arıyor. Bilmiyoruz bakalım. Hadi Allah sonumuzu hayır getirir inşallah. Ne edelim, ne öğrenelim bilmiyorum ki. Şaştım şaştım da kaldım arkadaşlar ya. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Çocuk bir yandan çocuğa bakıyorum. İşim zor bayağı, Allah yardım etsin. Bana, hepimize yardım eder. Çok yardım etsin bana. Hani herkes Allah'a emanet, ben toptan Allah'a emanet. Bakın bu yani size söyleyeyim. Ben toptan Allah'a emanet. Sıcakladım, 19 dereceydi bugün Marmara. Evet. Bütün herkese benden selamlar, saygılar. Selam olsun, saygı olsun. Rabbim sağlık, sıhhat versin. Telefon demin az önce bozuldu arkadaşlar. Sonra tekrar Allah'tan <laughs> yerine geldi, yaptım. Az önce çekecektim telefonu, ikisini kulağına bastırmışım. Telefon bozuldu ondan sonra. Tekrar yeniden yaptım.
Yani ortada ne kanal kalacak ne bir şey kalacak. Telefon gitti mi hiçbir şey kalmayacak. Ne yapacaktım bilmiyorum. Allah yardımcımız olsun. Evet, benim öbür Gönül Sayfası kanalında bir 70-80 yapalım arkadaşlar. Onu da bir 80 abone, 70 abone yapalım arkadaşlar. O da bir 70 hatta 80 abone olsun ki onu da bu böyle örgüye çevireceğim onu da. Bunu bitiren başka model başlayacağım. Kısmetse bunu bitiren başka model başlayacağım. Azıcık evin işleri vardı. Onlara baktım arkadaşlar. Cam, çerçeve, kapı, pencere hepsi beni bekliyor biliyor musun? İşim zor yani. Böyle bir şeyler. İşte bana da bir eğlence oluyor böyle bunlarla. Zaten biliyorsunuz evden dışarı çıkılmıyor, gidilmiyor, gidilmiyor. 40 da yılda bir dışarı işimiz düşerse gidiyor, gidiliyor. Bu şekil. Böyle bir şey. Evet. Almak isteyenler bana Instagram'dan ulaşabilir arkadaşlar bunları. Yalnız bunu ben pek şey yapmadım. Ben güzel başka bir patik öreceğim. Almak isteyen arkadaşımıza. Bu da güzel de bunu ben pek kendim içime sinmedi bu. Bunun biraz daha bir tık daha güzelini yapmak istiyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'ın selamı üstünüze olsun. Bana bol dua edin. Hayırlı günler, hayırlı cumalar olsun. Allah'a emanet.